Yeni bir susmayan köpek. Uzun süre açmadım. Şimdi açtım, susuyor. Opera çekti. Şimdi açınca biliyorlar, susuyor. Müzik açınca fırsat bu fırsat.
Over.
Evet.
I just. Ah! I had storms out.
Bir eğlence koyduk.
This is fun.
Damn! I had kills everybody.
Oopsie, that's for the house.
I hat offers himself sexually.
Ooh, tough break.
Sırf havlatmak için buraya getirildi.
It really is good to be the house. All right.
Evet, bütün bu köpekçiler on binlercesi gelecek. Hilmi Türkmen'in hayvan gezdiremezsiniz dediği parkta sırf böyle işler yapmak için. Havlattığımın belki %1'ini çektim. Hepsi gelecek burada ve arkasında biri var diye düşünülmeyecek. Ve bu yöntem Türkiye'nin her yerinde düşünülmeyecek. Duraklardan hastanelere kadar.